Merhaba arkadaşlar, yeni bir güncelleme videosuyla hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar ücretsiz dükkanda neler var ya da ne etkinlik geldi, hiçbirine çok bakmadan ve sizlerle bugün bakacağız arkadaşlar. Sizler de kanalıma abone olup like atarsanız çok sevineceğim arkadaşlar. Clash Royale videosu gelsin mi bugün? Burada kararınız gelsin ama ben e, yine de video atacağım Clash Royale ile ilgili. P U B G ile videosu gelecek burada. Ya yarın ya da bugün. O zaman ben içeceğimi için başlayayım. Boğazımda kalıyordu burada. Neyse o zaman geçelim. Etkinliklerden bir tanesi turun bitmesine yirmi iki saat kırk iki dakika var. Bunu oynayacağım. Ee, sonrasında ve bu ne oğlum? İki tane bu var. Ben bunu denemek istiyorum. Ee, e, sana çok bakmışım. Ve arkadaşlar yeni şeylerimiz var mı? Bakalım aynı mı? Hep bu aynı. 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 Bunların hepsi aynı burada. Hiç değişmemişler. Aha. Evet bu hatta değişikti ve sonra bunu şey yapmışlar. Yeni şeyler harita yapmışlar. Buraya bakmıyorum. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars güncelleme neden yaptığını bakmaya çalışacağım. Haberlere, sonrasında ücretsiz dükkana ne yaptı acaba diye bakacağız. Hatta fiyatlarına bile bakalım. Bana altmış beş indirim yapıyor arkadaşlar. Bu normal mi? Yorumlara yazarsanız sevineceğim. Yedinci adımımı alayım ben. Muffle. Bundan sonra bir hesabıma gireyim. Şu anlık olmaz. Bir dakika. Şu anlık olmaz arkadaşlar. Lütfen. altmış dakika. Şu an videodayım. Neyse. iki yüzümüzü de aldık mı? Almamışız. Tamam alalım o zaman. Muffle'ımızı da aldık. Çok güzel. iki yüz muffle. Burada arkadaşlar siz de el, e, kırk, yetmiş ya da başka kos-, gizemli kostüm istiyorsanız arkadaşlar bir oyun var ve bir şu kenara koyarım zaten ekranını. Ee, zaten en son videoma da bakın. Bu videoyu da akşam açacağım. Sabah çekiyorum bakın. Arkadaşlar o oyunu hiç oynamamışsanız bile kırk elmas. Ama bir gün iki gün biraz fazla oynamışsanız size hem kostüm hem rozet, yani gizemli kostümünde rozeti var. Bir tane daha rozeti var. Bir de üstelik yetmiş elmas ya da yüz elli elmas veriyor arkadaşlar. Bu kampanyayı kaçırmayın.
Hayırlı olsun diyeyim şuna. Ee, yani bu bizim dinemiz. Tamam mı? Bitti. Neyse. Şimdi arkadaşlar üç yüz yedi tane şeyimiz oldu. Ben bunu açacağım için yani açmayacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar en merak ettiğim şeyden bir tanesi bu nasıl bir şey? Bakalım. Ben de içeyim, enerji toplayayım. Ekranda bir şey yok. O gördünüz mü yanındaki canavar? Evet ya. Kızlar böyle görürdü, pardon. Onun başında yüzde olsun ya da şöyle olsun. Kalkan hadi. Getirsin aga. Bunu nasıl ne bildiğini biliyor musunuz? Aa, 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 ay, çok kızgınsınız. Arananam. Oğlum birisi küçücük görünüyor da biraz güçlü gibi görünüyor. Oğlum hasar versenize. Aa, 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 aa. Ağlama. Allah belanı. Oğlum çok güçlü. Saat falan atıyor. Saat falan atıyor şüpheli. Dayı ne yapıyorsunuz siz? Aa, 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 vurma. Vurma bana. Vurma. <clears throat> Bunu zaten bilirsiniz. Bilmeyenler videomu bakabilir. Allah Allah. Allah Allah, bu ne ya? Bir de öfkelenecek. Bu adamlar öfkelenmemiş zaten. Öfkelenerek doğmuş. Tövbe estağfurullah. İyi birisi geldi. Ben de geleceğim biraz sonra. Oğlum hortum falan atıyor oğlum. Mina'dan Mina'dan gördüklerini yapan o kişiler. Tara'dan görmüş. Işınlanma Max'ten görmüş aksuarını. Böyle bir şey var mı? Frank'in yani Frank diyorum. Spike'ın aynısı mi? Oğlum dondurma da Chester'dan. <laughs> Ben her şey yaptım. Dayı bana atma. Dayı hadi ya. Barışak barışak. Oğlum ben cana sizlerle çok ilgileniyorum bak, barışalım ki eğlenelim birlikte. Eğlenelim bu hayatta. Herkes el ele tutuşsa tutuşsa sonrasında yapılsa sonra yaşan yaşam bulunsa na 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 na. Allah. No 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 no. Oğlum bak bir dur yeter ya. Al sana hadi yenildik. Şimdi arkadaşlar az verecektir kesin. Kaç verecek? Hayır kaç verecek? Ya on ne alaka? Oğlum.
Neyse, bu benim için daha iyi. Bakalım ne demiş. Allah be. Bir şey dememiş işte, bu dinimizin uygun değil. Ya ya. Süpercel selam gönderiyorum sana. Fatma he. Bir dakika, hesaplama yapıyorum. Neyse. Şimdi bir tane daha merak ettiğim. Acaba bunda bir şey yaptılar mı? Onu merak ediyorum o zaman. Geçelim aga. Bazı savaşçılar görmedim. Hayır! Baba geçiriyor bu. <laughs> Hayır ya. Aklımı seveyim ben. Ha, ha, hmm. Aksesuar sürüsünü yapalım arkadaşlar. Oğlum bak, sen ne kadar havalı bir tane canavarsın. Gel buraya. Vurma bana. Ya tamam al ya. Senin olsun canavarlar. Benim olsun dünyalar. Uy, uy, uy. Sizin olsun aşağı. Ne, ne? Ya bırak beni, bırak. Bırak beni. Sana iki bin dolar veririm. Oley oley oley. Oo! Bir kişi öldürdük. Tamam, rahat. Rahat ol aga. Ya! Neyse, ben de içeceğimi içeyim. Ben de ne içecekse eyvallah. Buraya en sevdiğiniz... Aa, ben saklandım. En sevdiğiniz içeceği yazın. Ben fuisti karpuzlu seviyorum. Ama şimdi şeftali içiyorum. Nedeni sormayın, annem dörtlü, dörtlü ve ucuz diye almış. Bir tanesi altmış falan diye. Ondan şey yapmış. Ya! Huh! Rahat. Oğlum ambulans beni korkutuyorsa şu an bir tane daha ambulans çağıracak. O da beni ölecektir. Gel oğlum buraya. Çıkışa gel. Hı hı. Ben size bir şey diyeyim mi? Benim aklıma seveyim ben. Arkadaşlar şimdi ben size ben bu aşamayla ilerleyince başka ilerlemiyor ya. İşte bu sıkıntı. Aha. Alamıyorum yine ya. Tüh. Buraya ismimi değiştirmeyeceğim. Kararımı değiştirdim. Evet. <laughs> Onu almayacağım tabii ki de, almak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar şans, ödül şans. Ya bakalım.
Hı. Bir kenara geleceği için. Neymiş bakalım ne vermiş. Aga artık aç yani şunu. Ödül türleri. Ya bir yiğit. Star hediyesi sezon sabah. Ya ben ne için yapıyorum? Olmadı <laughs> genç. Ya neyse arkadaşlar, düşük diyorlar. Bu videoda bu kadar olsun. Çok tuvaletim geldi, pardon. Ya ya videonun içine ettim ya. Neyse tamam. on dakika falan oynadık. Bu ne demek istiyorsunuz? Güzel bir güncelleme gelmiş mi? Ne güncelleme geldik? Neyse arkadaşlar, bay bay.